Küçük Nezahat. Çanakkale Savaşı esnasında annesini kaybetmiş, küçük yaşta babasıyla baş başa kalmıştı. Babası Albay Hafız Halit Bey, cepheden cepheye koşmak zorundaydı. Kızını bırakacağı bir yakını yoktu. Tek çare yanına almaktı. O da öyle yaptı. İstanbul'un işgalinden sonra 70. Alayla Anadolu'ya geçmiş ve burada milli kuvvetlere katılmıştı. Verilen her görevi canla başla yapıyordu. 9 yaşındaki kızı Nezahat babasının en büyük yardımcısıydı. Babasının birliği Gediz yakınlarında Yunan ordusunu gözetliyordu. Küçük Nezahat ata binmeyi buradaki askerlerden öğrenmişti. Nezahat babasının günlük işlerine de koşuyor, onun söküğünü dikiyor, postalını parlatıyor, yemeğini getiriyordu. 700 kişilik birliğin maskotu olmuştu. Herkes onu çok seviyordu. Gediz önlerinde Yunanlılarla savaş başlamıştı. Ordumuz tam manasıyla kurulmadan Yunan ordusu saldırmış ve onun zayıf anından yararlanarak belini kırmaya çalışıyordu. Mehmetçikler çetin cevizdi. Öyle kolay kolay pes etmezlerdi. Etmemişlerdi de. Askerlerimiz zor şartlar altında sonuna kadar direniyordu. Yunan ordusu bizim birliklerden kat be kat fazlaydı. Yer yer askerlerimiz arasında yılgınlık ve geri çekilme hissi doğuyordu. İşte tam bu anda devreye küçük Nezahat giriyor ve askerlere bağırıyordu. Ben babamın yanına ölmeye gidiyorum. Siz nereye gidiyorsunuz? Bu sesi duyan askerler utanıyor ve tekrar gerisin geriye siperine gidiyordu. Nezahat asker kıyafeti içinde durmadan sağa sola koşuyor, askerlere moral veriyordu. Hatta onlara su bile taşıyordu. Yaralananlara ise sargı çantasıyla yardıma koşuyordu. Savaş olanca zorluğuyla sürerken Halit Albay birliğine geri çekilme emrini verdi. Birliğinin daha fazla kayıp vermesine göz yumamazdı. Geride tekrar toparlanıp savaşa öyle devam edilecekti. Yunanlılar bir hayli kayıp vermişti. En önemlisi de Albay Halit Bey'in birliği Yunan ordusunun Anadolu içlerine ilerlemesini geciktirmişti. Bundan dolayı takdir topladı. Kızı Nezahat de onbaşı rütbesiyle onurlandırıldı. Savaş sonrası cepheyi denetlemek için Mustafa Kemal Paşa gelmişti. Halit Albay'la görüşürken yanındaki küçük Nezahat'i görünce şaşırdı. Üzerinde haki asker elbisesi, kulağında küpeyle küçük bir kız onu selamlıyordu. Kemal Paşa da bu küçük askeri selamladı ve yanına çağırarak onun başını okşadı.
İsmin nedir senin asker? Nezahat komutanım. Ne arıyorsun sen burada? Ben askerlerin kalesiyim. Dönmek isterlerse karşılarında beni bulurlar. Bu sözler Mustafa Kemal Paşa'yı çok sevindirmiş, Nezahat'i yanına oturtarak onu sevmişti. Aferin sana. İşte Türk kızı böyle olur. Bizlerin amacı da vatanımızı kurtararak, daha iyi ve yaşanır bir hale getirerek sizlerin mutlu olmasını sağlamaktır. Haydi göreyim sizi, diyerek yanından ayrılmıştı. Mustafa Kemal Paşa cepheye her gelişinde Nezahat'i yanına çağırıp ona küçük hediyeler veriyor, sohbet ederek onu onurlandırıyordu. Nezahat de o büyük komutanı gördükçe daha bir şevkle çalışıyordu. Ercan Dolapçı.